Cesaretin var mı buna? Bütün sevdiklerinden, her şeyden vazgeçebiliyorsan yap kızım. Benim için fark etmez. Yaşadığım kadar yeter bana. Hiç düşünme. Hadi. Sen gel, beni dinle kızım. Kahramanla mesut bir hayatınız olsun. O nasılsa bilmeyecek. Hiç kimse bilmeyecek. Sen o çocuğun annesi olacaksın. Yörükhan soyadı senin sayende yaşayacak. Bu sır da benimle birlikte mezara gidecek. Kararını verdin mi? Kimseye bir şey söylemeyeceksin değil mi?
Söylemeyeceğim.
Aferin. Ben de olsam aynını yapardım. Gün gelecek, bana teşekkür edeceksin. Hepimiz çok mutlu olacağız Defne. Hepimiz.
Artık senin isteklerin olmayacak. Bu bebek doğmayacak. Doğmayacak.
Kızım, bak bugün olanları unutalım. Tamam mı? Yepyeni bir sayfa açalım. Bak göreceksin hayırlısıyla şu bebek doğsun. Her şey öyle güzel olacak ki. İkimiz de her istediğimize kavuşacağız.
Değil mi?
Haklısın anne.
Aferin. Şimdi eve gidelim. Beraber kahvemizi içelim.
Benim ofiste işlerim var anne. Sizi eve bırakıp oradan şirkete geçeceğim.
Tabii tabii. Sen git işlerini hallet kızım.